Bu kadar olur. Amerika tamamen Türkiye'ye benzer bir duruma geldi. Koca Amerika Trump yönetimiyle küçük Türkiye demeyeyim ama bir büyük yüz ölçümü olarak düşünün, kalabalık olarak düşünün, Türkiye'ye benzemeye başladı. Nasıl mı? Buyurun. Amerika'nın başkanı Trump, Fed, oranın Merkez Bankası yönetim kurulu üyesini görevden alıyor. Kuvvetler ayrılığı falan tanımamaya gayret ediyor. Hatta 3. dönem seçilmenin yollarını arıyor. Trump o bağımsız Fed'e operasyon gibi görevden alma yapıyor. Başkanın buna yetkisi yok. Ben görevimden ayrılmayacağım diyen, direnen Fed yetkilisi yargıya koştu. Acaba nasıl bir karar çıkacak?
We were getting ready for a big celebration.
Merkez Bankası'nın bağımsızlığına yönelik sınav bu kez Türkiye'de değil, Amerika'da veriliyor. Krizin bir tarafı ABD Merkez Bankası Fed'in yönetim kurulu üyesi, diğeri ABD'nin başkanı Trump. İkisi davalık oldular.
My fellow Americans,
Konut kredisi kullanımında sahtecilik yaptığı iddiaları üzerine ABD Başkanı Trump, ABD Merkez Bankası Fed'in yönetim kurulu üyesi Lisa Cook'u görevden aldı. Cook iddiaları reddetti. Yetkisi yok, istifa etmeyeceğim, görevime devam edeceğim dedi ve Trump'ın kendisini görevden alma girişimine karşı dava açtı. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı için tarihi bir mücadele başlattı.
Higher if more.
Cook davayı Washington'daki federal mahkemede açtı. Davada Cook'un görevden alınmasının engellenmesi ve Fed'in yönetim kurulu üyesi olarak statüsünün teyit edilmesi için acil bir tedbir kararı isteniyor. Cook'un avukatı David Lovell, mahkeme dosyasında başkanın senato tarafından onaylanmış bir Merkez Bankası üyesinin görevine son verme çabası, Fed sisteminin 100 yıllık bağımsızlığına yönelik açık bir saldırıdır dedi. Uzmanlara göre bu dava Fed'in her türlü siyasi etkiden uzak olup olmadığının bir testi olarak görülüyor. Çünkü daha önce Trump faizleri düşürmediği için Fed Başkanı Powell'ı da görevden almakla tehdit etmişti. Trump'ın faiz indirimi taleplerine direnen Fed'le Beyaz Saray arasındaki çatışma daha da tırmanabilir. Davada verilecek kararlar yatırımcıların odağında olacak.